Sevgili öğrenciler, sumo robotu yarışmamız başlamak üzere. Herkes yerlerini alsın lütfen. Ve şimdi ilk müsabaka için kırlangıçlar ve tektonikleri buraya davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar.
Kırlangıçlar, hazırız değil mi?
Tabii ki hazırız Yiğit Efe. Çok sağlam bir mekanik kurduk.
Manevra kabiliyeti için farklı bir yazılım denedik. Artık daha güçlü ve hareketliyiz. Harika.
Hızlı olalım arkadaşlar.
Ne olduğunu anlamasınlar.
Pistten savuralım şunları.
İki takım da kendi arasında ufak bir durum değerlendirmesi yaptı. Şimdi hemen robotları alana alıyoruz arkadaşlar. Buyurun. Robotlarımızı yerlerine yerleştirelim. Robotları yerleştirdiler, çalışır hale getirdiler ve geri sayımla birlikte ilk mücadelemiz başlayacak. üç, iki, bir, başla! Tektonikler çok hızlı başladı. Kırlangıçlar da çok tedbirliler. Kendi etrafında döndüler. Çok iyi bir manevra kabiliyeti var kırlangıçların. Tektonikler lazerini çıkardı bu arada. Durduruyor kırlangıçları, etkisiz hale getirdi ve tamponlarını açarak kırlangıçları çizginin dışına atıyor ve ilk oyunu kazanıyor tektonikler. Evet, hemen ikinci oyun için robotları yerlerine alıyoruz yine. Evet, yerleştirdik. Ve ikinci oyun için geri sayımla birlikte başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. İkinci müsabaka başlıyor. Kırlangıçlar çok hızlı başladı. Tektonikler de hemen ona cevap veriyor. Orta alanda bir mücadele. Karşı karşıya gelmeye çekiniyorlar. Kırlangıçlar arkadan bir hamle yaptı. Çizginin dışına atıyor ve ikinci oyunu kazanıyor ve durumu bir bire getiriyor. Buyurun arkadaşlar, hemen üçüncü oyun için tekrar robotları yerlerine alıyoruz. Yerlerine yerleştiriyorlar robotlarını. Çalışır hale getirdiler. İlk müsabakanın galibini belirleyecek son oyunla birlikteyiz arkadaşlar. Geri sayımla birlikte başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Tektonikler hızlı başladı ve tamponunu hemen açtılar. üç yüz altmış derece dönüş özelliği var kırlangıçlarında, onlar da onu kullandı. Çizginin dışına çıkmak üzereyken tektonikler oradan ıskalıyor ve tekrar orta alanda bir mücadeleye dönüştü. Kafa kafaya geldiler. Bakalım kim kazanacak? Şimdi ikisi de hareketsiz bekliyor. Hamle bekliyorlar birbirlerinden. Bakalım ilk hamleyi kim yapacak? Tektonikler yaptığı çizginin dışında kaldı ve kırlangıçlar bu oyunun kazananı oldu.
İşte bu be!
Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Buyurun robotlarınızı alabilirsiniz. Evet, iki tarafta robotlarını alabilir. Ve ikinci oyun için aslanlar ve yıldızları davet ediyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Bunlar bizim için çerez.
Gücümüzü gösterelim aslanlar.
Ve ikinci oyunumuz Aslanlar ve Yıldızlar arasında olacak müsabaka. Geri sayımla birlikte başlayacağız arkadaşlar. üç, iki, bir, başla. Yıldızlar çok hızlı başladı. Aslanları adeta çizginin hemen bitiminde yakalamak istedi. Kancasını çıkardı aslanlar. Direndi ve şimdi tekrar ortada bir mücadele. Birbirlerini takip ediyorlar. Evet, peşine düştü aslanların adeta yıldızlar. Yıldızlar aslanları kovalıyor bir kez daha. Kancasını kullanmak istedi. Başarabilecek mi? Yıldızlar aslanları itiyor. Ama aslanlar çok güçlü ve şimdi evet köşeye sıkıştırdı ve çizginin dışına atmayı başarıyor. Yıldızlar kazanıyor ilk oyunu. Tebrikler arkadaşlar. Hemen ikinci oyun için robotlarımızı yerlerine alıyoruz. Buyurun arkadaşlar, evet. Çalışmaya hazır hale getirdiler. Bakalım ikinci oyunun galibi kim olacak? Yıldızlar mı, aslanlar mı? Robotlar yerlerinde, geri sayımla birlikte başlıyoruz. üç, iki, bir ve başlıyor. Yıldızlar bir anda başladı. Aslanlar neye uğradığını şaşırdı. Yıldızlar aslanları hemen çizginin dışına attı ve...
Ya bu nasıl bir kuvvet birader?
Anlamadım ki Şahin.
Çok güçlü dışarı fırlattı.
Ve final müsabakası Kırlangıçlar ve Yıldızlar. Robotlarımızı yerleştirdik arkadaşlar. Çalışmaya hazır durumdalar. Geri sayımla birlikte başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Yıldızlar çok iyi başladı bir anda. Çengelini çıkardılar aslında. Karşılaşmaların ortasına doğru bu özelliklerini kullanırdı ama baştan itibaren kullanmaya karar verdi. Orta bölümde büyük bir mücadele. Kırlangıçlar yan yana bir çarpışma. Kendi etrafında yine döndü. Hemen yıldızlar mı kırlangıçlar mı derken çok güzel bir manevrayla döndüler ve ani bir hareketle kırlangıçlar ilk oyunu kazanıyor ve yıldızları çizginin dışına atıyor. İkinci oyun için hemen robotları yerlerine alıyoruz. Buyurun arkadaşlar. Evet, final müsabakasının ikinci oyunundayız. Robotlar yerlerine yerleştirildi. Ve geri sayımla birlikte ikinci oyuna başlayacağız. üç, iki, bir ve başla. Yıldızlar yine hızlı başladı. Kırlangıçlar çok güzel sıyrıldı oradan. Şimdi kancasını kullanacak yıldızlar, işte o, evet. Kaldırabilirse kırlangıçları. Bir anda hareketlendi kırlangıçlar. Yıldızlara doğru bir hamle yaptı ama çengeliyle bu hamleyi ekart etmeyi başardı yıldızlar. Ve çizginin yakınından uzaklaştılar ve orta alanda şimdi kafa kafaya dönüyorlar. Birbirlerini kollar gibiler. Çok iyi bir mücadele arkadan çok iyi geldi kırlangıçlar attı ama önce kırlangıçlar düştüğü için ikinci oyunda yıldızlara yazılıyor. Bir bire geldi durum. Buyurun arkadaşlar. Ve final karşılaşmasının son oyunu, şampiyonu, galibi belirleyeceğimiz oyuna geldi sıra. Durum bir bir. üç, iki, bir ve başla. Yıldızlar yine çok iyi başladı. Yan yana dönmeye başladılar. Yandan bir atakla çengeliyle birlikte girmek istiyor yıldızlar ama kırlangıçlar buna müsaade etmedi. Kırlangıçlar yine kendi etrafında çok güzel döndü.
Ters döndürmeye çalıştı ama kırlangıçlar yine buna müsaade etmedi. Çünkü tasarımları çok iyi. Şimdi kanatlarını kullanıyor kırlangıçlar. Evet, dikkatini dağıtmak için yıldızların. Yıldızlar geldi, çizginin yakınında yakaladı. Kırlangıçlar atabilecek mi? Bastırıyor, direniyor ve kırlangıçları dışarı atıyor ve yıldızlar sumo robotu yarışmasının şampiyonu oluyor. Tebrikler arkadaşlar. Bütün takımları tebrik ediyoruz. Çok güzel müsabakalar izlettiniz bize. Sağ olun çocuklar.